Evet arkadaşlar, bu uygulama sınavının en önemli konuları sinyal. Kavşaklara en az otuz metre kala sinyalinizi vereceksiniz. Her şerit değiştirmede sinyalinizi vereceksiniz. Her durduğunuzda sağ sinyal, ışıklar hariç. Ve her kalktığınızda da sol sinyal vereceksiniz. Sinyal çok önemli. Bir önemli konu daha. Her durduğunuzda ve yavaşladığınızda aracınızı birinci vitese alacaksınız. Durmak şart değil arkadaşlar. Aracınızın hızı on kilometreye indiyse eğer kesinlikle aracı bire almak zorundasınız. Yoksa aracınız stop eder. Her durduğunuzda da aracı bire almazsanız aracınız yine stop eder. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şerit değiştirmelerde, sollamalarda kesinlikle sinyal vermeden işlem yapamayız. Ve her şeyi uzaktan halledeceksiniz. Yavaşlamayı, durmayı, araç geçmeyi, sollama yapmayı hep uzaktan halledeceksiniz. Yakına bıraktığınız her iş kazadır. Onun için her şeyi uzaktan halledeceksiniz. Ve her şeyden önemlisi de önce heyecanınızı yeneceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum.